iOS 26 sence Apple'ın yapay zeka konusundaki ciddi bir hata mı yoksa her zamanki gibi parlatılmış bir güncelleme mi?
Güncelleme ile alakalı çok büyük söylentiler dolaşıyor. Bir kere arayüzü, yani bu zamanaki kadar gelen en büyük iOS güncellemesi olacağı söyleniyor. Çünkü arayüz, tasarım, ikonlar her şeyin değişeceği söyleniyor. iPad'de, macOS'ta, tvOS'la beraber bütün bu numaralandırma da değişecekmiş. Bununla beraber de yapay zeka ile pil optimizasyonu geleceği söyleniyor. İşte yeni Game Center uygulaması, sağlık ve erişilebilirlik tarafında çok büyük gelişmeler geleceği söyleniyor. Bununla beraber LLM destekli yeni Siri ile beraber daha bağlamsal cevaplar ve daha doğal konuşmalara imza atılacakmış. Biz her zaman ne söylüyorduk? Rakiplerinden çok geri kaldı iOS. Yani Apple cihazlar yapay zeka tarafında çok geri kaldı ki ülkemizde hala kullanılamıyor yapay zeka destekli olaylar, biliyorsun işte Amerika'da bazı ülkelerde kullanılabiliyor.
Evet.
Hala tam olarak %100 olarak ülkemizde bazı noktaları çalışmıyor. Bu güncellemeyle beraber şimdi isim değişikliğine de girerlerse iOS 19 değil de iOS 26, yani 2026 gibi bir takı da alırsa burada bu takı isim değişikliğiyle beraber, ki çünkü bu isim değişikliği de büyük bir radikal değişiklik olacak. Bu radikalle beraber iOS tarafında büyük bir değişiklik gerçekten ben de bekliyorum.